Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bale dersinden önce nasıl esnediğimi göstereceğim. Şimdi hep beraber esneyelim. Şaka şaka. Bu kadar pis olmamam gerekirdi. Neyse, devam edelim. Ee, hiçbir zaman böyle doğuştan esnek bir insan olmadığım için bale dersine genelde yarım saat önce gidiyordum ve orada esneme hareketleri yapıyordum. Şimdi bunları burada evde yapacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle bileklerimi ısıtıyorum. Şimdi yerde point flex çalışmalarına başlayacağım. Öncelikle parmaklarımı yere değip değmediğini kontrol ediyorum çünkü bu önemli. Şimdi uzanacağım. Flex'e çektim, bir de burada uzanıyorum. Şimdi diğer ayağa geçtim. Minik başlangıç ısınmasından sonra kelebek dediğimiz harekete geçiyorum. <laughs> Burada genelde buralarımı çıtlatma isteği duyuyorum. Sanki böyle çıtlatınca buralarım daha çok aşağı <laughs> iniyormuş gibi gözüküyor. Sonra bu kız ne yapıyor demeyin. Şu an kütürtüyü belki duyarsınız, bakayım. Duyuluyor mu? <laughs> Duyuluyor mu? <laughs> Çok duyuluyor ve. Tamam, hadi kelebek olup uçalım o zaman. Birazcık böyle esnemeler yapıyoruz. Kapandım. Şimdi birazdan tamamen kapatacağım. Kaç saniye? otuz saniye boyunca bir kalayım ki şunlar yere değsin. Kapanıyorum. Kapandım. bir, iki, üç, dört, beş, on üç, on dört. Bu arada şuraya e, ayaklarımı göğsümü değdirmeye çalışıyorum. on beş, on... Ee, yeter artık, çoraplarımı giyeceğim. Tamam. Aa, özene bezene çorap, çorap seçtim dolaptan. Dedim ki üstümle uyumlu olsun ama renkli olsun dedim. Heh. Oh mis.
Şimdi bel nasıl kütürdeteceğiz bel? Hı. Tamam. Bu hareketlerden sonra işpagata geçiyorum. Buradan ayağım dışarı çıkıyor. İlk önce sol işpagat oturuyorum. Niye? Çünkü sola daha rahat açıyorum. <laughs> Evet. En rahatı ilk önce yaparım. Burada da işte ön bacağımı kaldırmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Burada rahat edebilmek için ilk önce belimi kütürdetmem lazım. Oh be. Şimdi eğiliyorum. Ayağımı alıp birazcık esnetiyorum. Buradan ortaya geçiyorum. Bir sola, bir de sağa. Ama burada turn in yapmıyorum ayaklarımı. Sürekli turn out yapıyorum. Önemli. Oha! Örümceğe bak.
Nerede?
Ay anne, örümceğe de küçük bir operasyon e, tamamladıktan sonra devam ediyoruz. En son galiba ortaya esniyorum. Ortaya doğru esniyorum. Şimdi sağa dönüyorum. Oy. Arka bacağımın böyle kırık olmaması gerekiyor, düz olması gerekiyor. Onu ayarlamam gerekiyor. Heh. Oy. Şimdi minik minik geçişler yapacağım. Yani şöyle bir orta, bir sol, bir orta, bir sağ gibisinden. Yeterli. Oh, şöyle esneteyim. Ayaklarımı öne uzatıyorum. Fakat bunu yapmadan önce ilk önce ayaklarımı point çalışmam gerekiyor. Bunda e, bu soda şişesinde ayaklarımı yuvarlamamın sebebi ayağım şekil alsın diye. Mesela gelince pointim daha güzel gözüksün diye. Ay. <laughs> Kameraya doğru tuttum ya. Şöyle yuvarlıyorum.
Tamam. <clears throat> Şimdi minik minik şey çalışmaları yapacağım. Şimdi röleveye kalktığım zaman topuklarımın daha fazla dışa itik olması için böyle bir hareket yapıyorum ve bunu e, yirmi saniye yapmam gerekiyor ama ben içimden otuz saniye sayıyorum. Amerikanımı e, geliştirmek için, Amerikan açışımı geliştirmek için bu sefer kendimi tam olarak e, bu kısmımı yere değdirmeye çalışacağım. Kendimi öne vererek bu şekilde. Birazcık da burada bekleyeceğiz. Buradan direkt arkaya aldım. Kurbağa hareketimi yapıyorum. Oh, burası rahat ya. Şimdi muhteşem çoraplarımı tekrardan giydim ve sizlerleyim. İlk önce kol, e, kollarımı çalıştırmam için birazcık böyle duracağım. Birkaç saniye durayım. Ben sayayım içimden. Tamam. <clears throat> Şimdi ayaklarımı birazcık çalıştıracağım.
<clears throat> Şimdi e, turnout'umu geliştirmek için
Bu hareketleri yapacağım.
Bu sefer turnout'umu flex'te geliştirmek için kaldıracağım. Bunu da döndüreceğim, bir saniye yoruldum. <laughs> Oh. Terledim ya. Şimdi ayaklarımızı öne uzatıyoruz. <clears throat> Minik minik kaldırış indirişler yapıyorum. Sırtımı dimdik tutuyorum. Prenses sırt. Demi flex, demi flex çalışmaları yapıyorum. Şimdi uzanıyorum ve rahatlıyorum. Oh! Çok iyi geldi. Bir daha uzanacağım. Bayağı iyi geldi.
Şimdi yeni öğrendiğim bir harekete geliyoruz. Bir balerinin e, Instagram'da videosunu izlediğimde bu şekilde <clears throat> oturuyordu ve esnemesini yapıyordu. E, buradaki amaç öğretmenime sorduğumda, bale öğretmenime sorduğumda e, popo kaslarını, popo yanındaki kasları esnetmek için yapılan bir hareketmiş. <clears throat> Bunda e, mutlaka poponuz yere değmesi gerekiyor poponuzun. Yani böyle otururken bir sıkıntı yok ama eğilirken şuralarınızın yanması gerekiyor. Büyüt büyüt. Birazcık şöyle dur. Hmm, böyle dururken de ellerimizi çalıştırıyoruz. Eller boş mu kalacak? Çalıştıralım azıcık. Şimdi öne eğiliyoruz. Evet. Eğiliyoruz. Şimdi ayak değiştiriyorum. Çok az hareketim kaldı. Ee, bunu birazcık sınırlarımı zorlamak için yapacağım. Öyle. Ki daha fazla esneyebileyim diye. Halıdan da çıkmayayım. Öne doğru eğiliyorum. Ortaya da birazcık kalacağım. Bu tarafa dönelim. Ayağım da kayıyor.
Şimdi de geldik son hareketlere artık. Esnememiz bitiyor.
Yavaş yavaş yapıyorum. Ayağımı yere sürtüyorum. Burada büyük röleveye kalkıyorum. Biraz buradan yine geldim canım onun üstüne. Minik minik çalışmalar yapıyorum. Son hareketime geldim. Ayağımı esnetmeye çalışıyorum. Şu şekilde. Ve kendimi e, sağa doğru yatırarak ne kadar esneyebileceğine bakıyorum. Birazcık bunu şimdi burada tutacağız. Hı. Allah Allah. Bunu ayarlayayım. Esneyebilirsin. Bunu da birazcık burada tutacağız. Ah. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri buradan öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.